Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin ikinci sezon e, ikinci sezon fragmanı ile geldim arkadaşlar. Dizimizin fragmanını sizlerle paylaşmak istedim ve fragman bölümün muhteşem karelerini, ikinci sezonun ilk bölümünün ilk görüntülerini, e, setten olan kamera arkası görüntülerini ve bölüm paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.